Merhaba, bu videomuzun konusu Bordro ve İnsan Kaynakları programının öne çıkan özelliklerinden Bordro Tanımları özelliğini anlatacağız. İnsan Kaynakları programınızın başlığındaki tanımlamalar ve Bordro Tanımlamaları menüsünü açalım. Bu tablolar Sosyal Güvenlik Kurumu ve Gelir Vergisi Kanun ve tebliğlerine göre güncel tutulmaktadır. Bu tablodaki veriler mevzuatlara göre değişmez parametreler olduğundan kesinlikle kullanıcıların müdahale etmesi engellenmiştir. Bu sayede kullanıcı kaynaklı olası hataların da önüne geçmiş bulunmaktayız. Tablodaki verileri incelediğimizde asgari ücret tanımlamaları, S G K tanımlamaları, vergi dilimleri, damga vergisi, istisnalar, tazminatlarda kıdem tazminatları ya da ihbar önerileri, harcırahlar, bildirim ve gelirleri incelediğiniz zaman belge bildirim türleri, personellerinizin tabi olduğu sigorta kolları, gelir türlerini incelediğimiz zaman personellerinizin biliyorsunuz ek ücretlerinin S G K, gelir vergisi, damga vergisi, kıdem tazminatı, ihbar tazminatı ya da devir S G K matrahlarına göre nasıl hesaplanması gerektiğini programınız otomatik olarak belirlemiş bulunmaktadır. Bu tablodaki veriler Sosyal Güvenlik Kurumu'nun belirlemiş olduğu mevzuatlara göre değişmez bir kural olduğundan dolayı bu tablodaki verilerin kesinlikle kullanıcılar tarafından müdahalesi kapatılmış bulunmaktadır. Bordro tanımlamaları Orka Yazılım'ın uzman kadrosu ile S G K mevzuatlarına göre devamlı güncel tutulmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkürler.